Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Kent merkezinin doğusu ile batısını birbirine kesintisiz olarak bağlayacak olan Tevfik Kadıoğlu Köprülü Kavşak projesinin temel atma töreninde konuşan Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, "İnşallah 90 gün içerisinde Tevfik Kadıoğlu Köprülü Kavşak projemizi hayata geçirerek vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız" dedi.
İş yapmada güven çok önemli. İki taraf da taahhütlerini yerine getirmek zorunda. Tek taraflı olduğu zaman yine aksıyor. Biz belediyenin güvenilir olması, mali yapının sürdürülebilir olması, taahhütlerini zamanında yerine getirmesine çok önem veriyoruz. Şunu ifade edeyim, belediyemizin şu an esnafa, piyasaya, müteahhit herhangi bir borcu yok. Devraldığımızda 200 milyon civarında bir borcumuz vardı. Ama hamdolsun onların hepsini ödedik. Çünkü bu şekilde çalışmak çok ciddi bir tasarruf sağlıyor. Çok büyük katma değer sağlıyor. Belediye güven unsuru oluyor. Şimdi burada örnek bir çalışma yapıyoruz. Yüklenici firma dedik ki biz taahhüdümüzü yerine getireceğiz. Bakın siz hak edişi getirdiğinizde bir hafta içinde ödeyeceğiz. Burada da zaten ilan ettik. Sizden bunu mümkün olan en kısa zamanda bitirmenizi istiyoruz. Çünkü şehir içerisinde altyapı çalışmaları şehri yoruyor. İster istemez. Şimdi bir konforunuz var. Suyunuz, kanalizasyonunuz, kavşak, yol vesaire çalışması yaptığınızda sizi yoruyor. Bunu en aza indirelim. En az yormayla bunu gerçekleştirelim. Onlar da sağ olsunlar bir çalışma yaptılar. Öncelikle bir fizibilite baktılar, nasıl yaparız, nasıl hızlı bitiririz vesaire. Bize bir plan sundular. Biz dedik olmaz. Biz bunu daha da aşağı çekmek istiyoruz. Aslında bugün gazimiz rakamı söyleyince onlar da kabul etti. Yani onların da belki planlamadığı bir sürenin altına inmiş olduk. Ama buraya da zamanmatik koyduk. Bunu şaka için koymadık. Bakın bilemeyiz. Olağanüstü insanız. Ama Allah'tan bir şey olmadığı müddetçe Kahramanmaraş'ta bir örnek projeyi zamanında inşallah bitireceğiz. Buranın açılışını yapmış olacağız. Çünkü bahsettiğim gibi sizin de hep bildiğiniz gibi Arslan Kavşağı'nda zorluklar yaşadık. Şehrimiz yoruldu, hemşerilerimizin tenkitlerini aldık. Biz bir taahhütte bulunuyorsak, bir zaman veriyorsak bu süre içerisinde inşallah bitirmeye gayret ediyoruz. Ben Allah'ın izniyle inşallah Allah bizi mahcup etmez. Burada taahhüt ettiğimiz süre içerisinde bunu bitirip hizmete açacağımıza inanıyorum. Tekrar şehrimiz, bölgemiz için hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah buranın açılışında aynı heyecanla yapmış oluruz diyorum.
Manşet, gerçek çok net.